Evet dostlar, Ahmet kardeşim güzel bir vuruş aldı. Çekiyor. Kamış sert bir kamış ama çok iyi.
Kalama sesine bak hocam.
Evet. Kalama da iyi. Hiç oynama ayarıyla devam et. Evet. Mehmet Hoca da fileleyecek inşallah.
Bu balık hocamın rekoru kırar.
Aha. Hem ben çekiyorum hem benim rekorumu kıracak. Aksopter olarak balık avındayız. Elhamdülillah iyi bir gün. Güzel bir av.
Ha, şuna da vuruyor, takıldı mı ne yaptı?
Ona takılmış olabilir. Evet. Sola doğru geliyor balığımız. Aha. O zili alırız sonra. Ahmet yürüyor. Balık da yürüyor. Evet.
Takılan bir yalnız.
Evet dostlar, kamışın ucuna bir bakın. Anam. Geldi herhalde. Bu arada balığı çekmeyi unutabilirim yani. Balık nerede? Öbürünü de dolaştırdı. Hepsini kattı geliyor.
Vallahi kattı geliyor çünkü.
<laughs> Hepsini kattı geliyor.
Aksopterli can dostlarım, iyi izleyin bu videoyu.
Evet.
Oltalar hep kattı maşallah. Vallahi.
Evet. Al Mehmet Hoca. Dur bir daha getir.
Dur, dur hocam. Gel bu tarafa gel hocam.
Gel gel bu yana. Bak gel. Getiriyor bak. Ahmet kafayı kaldır.
Aha.
Sok kafayı kaldır.
Al hocam.
Evet. Güzel.
Oo.
Balık filede.
Ne kadar olta varsa hep kattı yalnız.
Orada bir hallet hemen. Aşağıda halledelim.
Aşağıda aşağıda aynı.
Gene Renat Karp'ın limon sarı boncuğuna geldi dostlar.
Balığı ağzından çıkar.
Gençler bunu vereyim de yukarıdan mı yapalım?
Şeyleri oltaları karıştırdı ya.
Ver o zaman.
Ver o zaman şuraya.
Yani bir gitmesin.
Bayağı bir çekti lan.
Ver. Şuraya koy hocam sen. Hocam şu oltayı al, ben hemen ayarlayayım.
Oo, hepsini kat.
Ahmet bir balığımızı göster baba. Video devam ediyor.
Şöyle göstereyim o zaman.
Evet.
Arkadaşlar 2,5-3 kiloya yakın.
Maşallah. Herkese rastgele.
Renar Karp'ın yemleri yine müthiş.
Evet.
Kulplu
Limon sarı.
limon sarı, evet arkadaşlar.
Evet, tüm dostlar rastgele.